Uzaktan Öğren TV İlkokul Eğitim kanalına hoş geldiniz. Sevgili öğrencilerim, bu dersimizde sizlerle birlikte hazırlamış olduğumuz soruları, problemleri cevaplayacağız. İlk sorumuzla başlamadan önce şunu hatırlayalım. Bakın bize verilen problemlerde cevabı bulabilmek için önce verilen bilgileri ve daha sonra bizden istenen bilgileri güzel bir şekilde anlayıp yapacağımız işleme karar vermemiz gerekiyordu. Sonucu doğru bir şekilde bulabilmek için. İlk sorumuzdan başlayalım. İki düzine kalemin 10 katı kaç kalem eder? Şimdi bir düzine kalem 12 olduğuna göre iki düzine kalemi ben bulurken ne yaparım? 12 ile 2'yi çarparsam kaç olur? 24 olur. Şimdi bu 24 kalemin 10 katını soruyor bana. 24 ile de 10'u çarpmam gerekiyor o zaman. Bir sayıyla 10'u çarparken bu sayının sağına bir sıfır eklersem 24'ün sağına cevabı bulabilmiş oluyorum değil mi? Pratik yöntemi buydu. Diğer türlü de sırasıyla çarpabilirim tabii. En son sonucu yine bulduğumda 240 olacak. Demek ki iki düzine kalemin 10 katı 240 kalem edermiş. İkinci sorumuza bakalım. 40 litre sütten 10 kilogram peynir elde ediliyor. 40 kilogram peynir elde edebilmek için kaç litre süt gerekir? Şimdi 10 kilogram peynirden 40 kilogram peynire çıkıyor bakın istenen peynir sayısı. Miktarı diyelim. İstenen peynir miktarı. Peki ne kadar artmış bir bakalım. Sanki 4 katı artmış gibi. Bölme işlemi yapalım bunu. Emin olmak için. 40'ı 10'a bölelim. 4 kere 10 40'tır değil mi? Evet. İstenen peynir miktarı 4 kat arttığına göre ihtiyacım olacak süt miktarı da kaç kat artacak? 4 kat artacak. 10 kiloda 40 litre kullanılıyordu. O zaman 40 kiloda kullanılacak süt litresini bulmak için de 40 ile ben yine 4'ü çarpmam gerekiyor. Yapalım işlemimizi. 4 kere 0 0, 4 kere 4 16. Demek ki bana 160 litre daha süt gerekiyor. 160 litre süt gerekiyor. Üçüncü soruya bakalım. İki basamaklı en büyük çift sayının 6 katının 20 eksiği kaçtır? İki basamaklı en büyük sayı kaçtı? 99 ama 99 çift sayı değil. Çift rakamları hatırlayalım. 0, 2, 4, 6, 8. Birler basamağında bunlardan biri olmalı. Bunların da en büyüğü kaç? 8. O zaman iki basamaklı en büyük çift sayı 98'dir.
Şimdi bu sayının öncelikle 6 katını bulacağız. 6 ile çarpalım. 6 kere 8 48. 48'in 8'ini yazdık. Elde var 4. 6 kere 9 54. 4 eklersem 58. Bitti mi sonucum? İşlemin sonucu bitti mi? Sorunun cevabını buldum mu? Hayır. 6 katının 20 eksiğini sordu. 588'den de 20'yi çıkarırsak cevabı bulacağız. 8'den 0 çıkarsa 8 kalır. 8'den 2 çıkarsa 6 kalır. 5'i de aynen yazıyoruz. İşlemimizin sonucu, sorumuzun cevabı 568 oldu. Dördüncü soruya bakalım. Eren'in 2255 TL'si, Ali'nin Eren'den 450 TL daha az parası vardır. Ali'nin kaç TL'si vardır? Eren'in ne kadar parası olduğunu biliyorum. Ali'ninki Eren'den 450 daha azmış. 450 daha eksik. O zaman hangi işlemi yapmam gerekir? Çıkarma işlemi değil mi? Eksilme varsa. 2255'ten 450'yi çıkaralım. 5'ten 0 çıktı. 5 kalır. 5'ten 5 çıkarsa 0. 2'den 4'ü çıkarabilir miyim? Çıkaramam. Komşudan bir onluk aldım. 12'den 4'ü çıkarırsam 8 kalır. Komşunun da 1 kalmıştı. Birini aldık az önce. Biri de aynen yazıyorum. Demek ki Ali'nin 1805 lirası varmış. Beşinci soruya geldik. Bir çiftlikte 8575 tavuk, tavukların 3234 eksiği kadar horoz vardır. Tavukların 4352'si satıldığına göre çiftlikte kaç hayvan kalmıştır? Şimdi tavuk sayısını biliyoruz. Horoz sayısı tavukların 3234 eksiğiymiş. O zaman yapmam gereken işlem ne? Öncelikle horoz sayısını bulalım. 8575'ten 3234'ü çıkaralım. 5'ten 4 çıktı 1 kalır. 7'den 3 çıkarsa 4 kalır. 5'ten 2 çıktı 3 kaldı. 8'den 3 çıktı 5 kaldı. Horoz sayısını bulduk. Şimdi bakalım sorunun devamına. Tavukların 4352'si satılmış. O zaman tavuk sayısı ne olacak? 4352 azalacak, eksilecek. Çıkarma işlemini yapalım o zaman. 8575'ten 4352'yi çıkaralım. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalacaktır. 7'den 5 çıktı 2 kaldı. 5'ten 3 çıktı 2 kaldı. 8'den 4 çıktı 4 kaldı. 4223 tavuk kalmış. Bize neyi sormuştu? Çiftlikte kalan hayvan sayısını, yani toplam sayıyı bulmam lazım. Tavuk ve horozların toplam sayısı. O zaman toplama işlemi yapacağım. 5341 ile 4223'ü topluyoruz.
1 ile 3'ü toplarsak 4. 4 artı 2 6. 3'e 2 ekledim 5. 5'e 4 eklersem 9. Çiftlikteki hayvanların sayısı kaçmış? 9564. Çiftlikte kalan hayvanların toplam sayısını bulduk. Sorumuzun cevabını da bulmuş olduk. Altıncı soruya gelelim. Bir çıkarma işleminde eksilen sayının 140 fazlası 876, çıkan sayının 32 eksiği 156'dır. Bu işlemde fark kaç olur? Şimdi öncelikle çıkarma işleminin terimlerini bir hatırlayalım. Eksilenden biz çıkanı ne yapıyoruz? Çıkarıyorduk. Bulduğumuz sonuçta fark oluyordu. Eksilen, çıkan ve fark. O zaman önce eksileni bulalım. Eksilen sayının 140 fazlası 876 ise eksilen sayıyı bulmak için 876'dan 140'ı çıkaracağız. 6'dan 0 çıkarsa 6, 7'den 4 çıktı 3 kalır, 8'den 1 çıktı 7 kaldı. Eksilen sayıyı buldum. Çıkan sayıyı da bulalım. Çıkan sayının 32 eksiği 156'ymış. O zaman çıkan sayıyı bulmak için 156'ya 32 eklemem lazım. 156 ile 32'yi toplayalım. 6 ile 2'yi topladım 8. 5 ile 3'ü topladım yine 8. 1'i de aynen yazıyorum. Neyi bulduk biz? Çıkan sayıyı bulduk. Bizden farkı sorduğuna göre bize eksilenden çıkanı ne yapacağım yine? Çıkarma işlemini yapacağım ve farkı bulacağım. 736'dan 188'i çıkaralım. 6'dan 8 çıkmaz. Komşudan bir onluk alıyorum. Burada 2 kaldı. 16'dan 8 çıkarsa kaç kalır? 8 kalır. 8'i yazdık. 2'den 8 çıkar mı? Çıkmaz. Komşudan yine bir onluk aldık. Burada 6 kaldı. 12'den 8'i çıkaralım. Kaç kaldı? 4 kaldı. 4'ü yazıyorum. 6'dan da 1'i çıkarırsam 5. Demek ki bu işlemde fark kaçmış? 548'miş. 7. soruya bakalım. 1071 eksi 223 büyüktür A. A yerine yazılabilecek en büyük doğal sayı kaçtır? Şimdi A yerine gelebilecek sayıyı bulmam için öncelikle buradaki işlemi yapmam lazım. 1071'den 223'ü çıkaralım. 1'den 3'ü çıkaramam. Komşudan bir onluk aldım. Burada 6 kaldı. 11'den 3 çıkarsa kaç kalır? 8 kalır. 8'i yazdık. 6'dan 2 çıkarsa 4 kalır.
Şimdi 0'dan 2'yi çıkaramam. O zaman komşuda bir onluk alıyorum komşudan. Orada zaten 1 vardı. O zaman 10'dan 2'yi çıkaralım. Kaç kalacak? 8 kalacak. Komşunun onluğunu almıştık. Burada herhangi bir rakam kalmadı değil mi? İşlemimizin sonucu 848 oldu. Şimdi 848 büyüktür A. O zaman A yerine gelebilecek en büyük doğal sayı ne olabilir? 848'den küçük olacak ve en büyük sayı olacak. 848'i 1 azaltırsam 847 olur. 8. soruya bakalım. 3 basamaklı en küçük doğal sayıyı kaç ile çarparsak 4 basamaklı en küçük doğal sayıyı elde ederiz. Şimdi 3 basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? 100'dür değil mi? Peki 4 basamaklı en küçük doğal sayı kaç? 1000. Bakın sanki burada birbirinin katı olarak artmış değil mi? Bir tane sıfır eklemişim. Az önce de ilk sorudaydı sanırım. Ne yapmıştık biz? 24 ile 10'u çarparken 24'ün sağına bir sıfır eklemiştik. Sanki burada 100 ile 10 çarpılmış gibi. Benim aklıma direkt bu geldi ama yapalım bölme işlemini bakalım kaç kat artmış. 1000'i 100'e bölerken şu şekilde yapacağız bakın. Bölünenden 1 0 sildim. Bölümden 1 0. Bölünenden 1 0 sildim. Bölenden 1 0. Yani bölendeki sıfırlarla bölünendeki sıfırları karşılıklı olarak silebiliyorum. Ne için bu? Bölme işlemini daha kolay yapabilmek için. Tekrar söylüyorum. Bölünen sayıdaki sıfırlarla bölen sayıdaki sıfırları karşılıklı olarak silebiliyorum ama bunun için ne gerekiyor tabi? Sıfırların birler basamağından başlaması gerekiyor. Yani birler basamağındakiyle birler basamağı, en sağdan başlıyorum. Onlar basamağıyla onlar basamağı. İkisinde de sıfır varsa. Şimdi kalan sayılara bakalım. 10'u 1'e böleceğim değil mi? 10'un içerisinde kaç tane 1 vardır? Kaç birlik vardır? 10 tane. 10 kere 1 10 eder zaten. O zaman bakın benim sayım 10 kat artmış değil mi? 100 ile 10'u çarpmışım. 1000 olmuş. Kaç ile çarparsak demişti. Cevabımız 10 oldu. 9. soruya geldik. Rakamları farklı 3 basamaklı en büyük doğal sayının 6 ile bölümünden kalan kaç olur? Şimdi rakamları farklı diyor bakın. 3 basamaklı en büyük doğal sayı. Rakamları farklı demeseydi en büyük doğal sayı kaç olur 3 basamaklı? 999. Ama rakamları farklı dediğine göre 9, 8, 7'yi kullanabilirim. En büyük rakamlar bunlar, sırasıyla kullanacağım. 987 oldu benim sayım. Şimdi bu sayının 6 ile bölümünden kalanı soruyor bana. O zaman bölme işlemini yapalım. 6'ya bölelim.
9'un içerisinde kaç tane 6 vardır? Bir tane değil mi? 1 kere 6 6. Çıkaralım. 3 kaldı. 8'i aşağıya yazıyoruz, indiriyoruz. 38'de kaç tane 6 var? Şimdi 6 kere 5 30, 6 kere 6 36, 6 kere 7 42 idi. O zaman 6 yazabilirim buraya. 6 kere 6 36. Çıkaralım. 8'den 2 6 çıktı. 2 kalır. 3'ten 3 çıkınca zaten 0 kalır. Yukarıdan 7'yi indiriyoruz aşağıya. 27'nin içerisinde kaç tane 6 vardır? 6 kere 4 24, 6 kere 5 30. O zaman 4 var. 4, 6 kere 4 24 oluyordu. Yine çıkaralım. 7'den 4 çıktı 3 kalır. 2'den 2 çıktı 0 kalır. Bakın kalan kaç oldu? 3 oldu. 10. soruya geldik. Yarısı 20 olan sayının 4 katı kaçtır? Şimdi sayının yarısı 20 ise bir sayının içerisinde bir 20 daha var demektir. 20 ile 2'yi çarpalım. Kaç olacak? 2 kere 0 0, 2 kere 2 4. Demek ki benim sayım 40'mış. Bu sayının 4 katını soruyor. 40 ile de 4'ü çarparsak 4 kere 0 0, 4 kere 4 16. Cevabımız 160. 11. soruya bakalım. Ekrem 12 deste kalemi 7 arkadaşına eşit olarak paylaştırmıştır. Geriye kaç kalem kalmıştır? Şimdi 12 deste kalemi bulmak için öncelikle deste kaça eşitti? Bir deste 10'a eşit. 12 desteği bulmak için o zaman 12 tane 10 var demektir ve 12 ile 10'u çarpmam gerekir. Şimdi yine bir sayıyla 10'u çarparken sayının sağına bir sıfır eklememiz yeterliydi sonucu bulmak için. 120 bulduk. 120 kalemi 7 arkadaşına eşit olarak paylaştırdığına göre paylaşma varsa ne yapacağız? Bölme işlemi. 120'yi 7'ye bölelim. Bakalım geriye kaç kalem kalacak? Şimdi 12'nin içerisinde 7 kaç kere vardır? 1 kere değil mi? 1 kere 7 7. 12'den 7'yi çıkarırsam 5 kalır. 0 indiriyoruz aşağıya. 50'nin içerisinde kaç kere 7, kaç tane 7 vardır? Şimdi 7 kere 7 49. 7 kere 8 56. O zaman 7 kere diyorum. 7 kere 7 49. 50'den 49'u çıkarırsak 1 kalır. O zaman geriye bir kalem kalmış. 7 arkadaşına 17'şer kalem dağıtmış. Geriye elinde de Ekrem'in elinde bir kalem kalmış. 12. soru. 59.784 sayısının binler bölüğündeki rakamların toplamı kaçtır?
Şimdi birler bölüğü, binler bölüğü hatırlayalım. Sayıyı şimdi öncelikle hemen çizdiğimiz tabloya bir yerleştirelim. Yazarken nereden başlayacağım? Birler basamağından. 4, 8, 7, 9, 5. Şimdi birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. İlk 3 basamak hangi bölüktü? Birler bölüğü. Daha sonra binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı. Bu sayıda yok ama yüz binler basamağı hangi bölük oluyordu? Binler bölüğü. Bize neyi sordu? Binler bölüğündeki rakamların toplamını sordu. Binler bölüğünde 5 ve 9 var. O zaman 5 ile 9'u toplarsam kaç olur? 14 olur sorumuzun cevabı. 13. soruya gelelim. 3 basamaklı en büyük doğal sayıdan bir önce ve bir sonra gelen sayıların toplamı kaçtır? 3 basamaklı en büyük doğal sayı kaçtı? 999 değil mi? Peki 999'dan bir sonra gelen sayı 1000 olur. Bir önce gelen sayı da 998 olur. Toplama işlemimi yapalım o zaman. 0 ile 8'i toplarsam 8, 0 ile 9 9 olur. 0 ile 9 yine 9. 1'i de aynen yazıyorum. İşlemimin sonucu 1998 oldu. Şimdi bakın bu işlemi pratik yoldan yapmanın da bir yolu var. Nedir o da? Binde bakın birler basamağında 0 var. Onlar basamağında 0, yüzler basamağında 0. Yani ben 998'e bir binlik ekliyorum. 998'in de binler basamağında herhangi bir rakam yok. O zaman ben direkt 998'in binler basamağına 1 yazarsam, yani bir binlik eklersem ne olur? 1998 olur. İşlemi de zihinden yapmış olurum. 14. soruya gelelim. 2346 metre koşan bir atlet kaç metre daha koşarsa 5550 metre koşmuş olur? Şimdi koşulan mesafe belli değil mi? 2346 metreyi koşmuş. 5550'ye ulaşmak için ne kadar mesafe kaldığını bulmamız gerekiyor. O zaman 5550'den 2346'yı çıkarırsak kalan mesafeyi bulabiliriz. Yapalım işlemimizi. 0'dan 6'yı çıkaramayız. Komşudan bir onluk aldık. 10'dan 6'yı çıkarırsam 4 kalır. 4 yazdık. 4'ten 4 çıktı, 0 kaldı. 5'ten 3 çıktı 2. 5'ten 2 çıktı 3. Demek ki atletin 3204 metre daha koşması gerekirmiş.
15. soruya gelelim. 15. soruda 3 basamaklı en büyük tek sayı ile bu sayının en yakın onluğa yuvarlanmış halinin toplamı kaçtır? Şimdi 3 basamaklı en büyük tek sayı hangisi olur? Normalde 3 basamaklı en büyük sayımız 999. Değil mi? 999 peki tek sayı mıdır? Evet, tek sayıdır. Çünkü birler basamağında 9 rakamı var. Tek rakam. O zaman bu sayının neyini sordu bize? En yakın onluğa yuvarlanmış halini sordu. Onluğa yuvarlama yaparken sayının birler basamağındaki rakama bakıyorduk. Birler basamağındaki rakam 5 ve 5'ten büyük rakamlarsa bir sonraki onluğa geçiyordu. Ama 5'ten küçük rakam varsa kendi onluğunda kalıyordu. Yani bu sayı kendi onluğunda kalırsa kaça yuvarlanır? 990'a yuvarlanır. Ama bir sonraki onluğa geçerse kaça yuvarlanacak peki? Buradaki 9 ne olacak? Bir sonraki onluğa geçerken 90'a 10 daha eklersek 100 olur değil mi? Yani yüzler basamağı da 1 artacak. Onlar basamağı da 1 artıyor. 1000'e yuvarlanır. Şimdi bu birler basamağında 9 olduğu için bir sonraki onluğa geçecek. Yani 999 sayısı 1000'e yuvarlanacak. Şimdi 1000 ile o zaman ben kaçı toplayacağım? 999'u toplayacağım. Yuvarlanmış haliyle kendisini toplamamızı istemişti. Yine bakın 1000'e 999 eklerken bir binliği eklersem ne olacak? 1999 olacak. Ama biz yine sırasıyla yapalım. 0'a 9 ekledim 9. 0'a 9 yine 9 oldu. 9'a 0 eklersem 9. 1'i de aynen yazıyorum. İşlemimizin sonucu, sorumuzun cevabı 1999 oldu. Dersimizi burada sonlandırmadan önce videomuzu izledikten sonra videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.